Elektron 2 çarpı 10 üzeri 4 metre bölü saniye hızdan 6 çarpı 10 üzeri 6 metre bölü saniyelik hıza 1,50 santimetrelik bir mesafede hızlandırılmış. İvmeyi ve alış süresini bulun demiş. Grafik çizelim. Burada alınan yol santimetre cinsinden verdiği için ben hızları da santimetre bölü saniye olarak yazacağım. Burası da zaman saniye cinsinden. İlk hızı o zaman 2 çarpı 10 üzeri 6. Son hızı da 6 çarpı 10 üzeri 8 oluyor. T sürede. Buradaki alan toplam yolu verecek. Yani yamuğun alanından 2 çarpı 10 üzeri 6 artı 6 çarpı 10 üzeri 8 bölü 2 çarpı t eşittir 1,50 santimetre. Bizim birimlerimiz aynı olduğu zaman ben çok yazmıyorum birimleri. Ama birim çevirmeleri olduğu zaman dikkat edin. Zaman burada 4,98 çarpı 10 üzeri eksi 9 saniye. 4,98 çarpı 10 üzeri eksi 9. İvmeyi soruyor. İlk hızı, son hızı 6 çarpı 10 üzeri 8. İlk hızı 2 çarpı 10 üzeri 6 artı ivme çarpı 4,98 çarpı 10 üzeri eksi 9 saniye. Buradan ivmesi 1,20 çarpı 10 üzeri 17 geliyor. Burada dikkat edin. Aldığımız birimler santimetre bölü saniye kare. Yani 1,20 çarpı 10 üzeri 15 metre bölü saniye kare.